Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıkta gördüğünüz gibi hikaye kitaplarımdan bahsedeceğim. Okuduğum hikaye kitapları ve beğendiğim bazı kitaplardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak Sevgi Masalı adlı kitaptan başlayacağım. Arkadaşlar, Sevgi Masalı adlı kitap Samet Behrengi'nin yazmış olduğu ee, bir hikaye kitabı aslında. Bu güzel bir kitap, o yüzden yani fazla spoiler vermek istemiyorum. O yüzden sadece başlığından görürseniz yeterli olacaktır. Hangi yayın olduğunu da bakayım hemen. Ecem Yayıncılık'tan arkadaşlar. Netlemiyor şu anda. Her neyse arkadaşlar, Ecem Yayıncılık'tan Sevgi Masalı. Ondan sonra arkadaşlar Network Marketing Sorular ve Yanıtlar diye bir kitap var arkadaşlar. Ee, bu kitap arkadaşlar Network Marketing adı altına bir ticaret kitabı aslında. Ticarette nasıl başarılar elde edebileceğimizi anlatan bir kitap. Fakat ben bunu kendi başarılarıma nasıl başarılı olabilirim anlamında çevirdim. Ee, ve zaten baştaki şey çok güzel, yani ben beğendim. Başarılı bir konuşma yapabilmek için güzel sözlere, zarif hareketlerin eşlik etmesi gerekir olduğu için, yani sözü olduğu için bunu almak ihtiyacı duydum. Beyaz Yayınlarından bir kitap Network Marketing, Alan Pease tarafından, ne kadar telaffuzum doğruysa o kadar. Almanızı tavsiye eder miyim? Ee, beğendiyseniz, yani hoş göründüyse alabilirsiniz. Ondan sonraki kitabım Papatya Kokulu Hikayeler. Arkadaşlar bu kitabı Yakamoz Yayıncılık'tan aldım. Bunun zaten çeşitli hikaye versiyonlarını görmüş olabilirsiniz. Ee, yok gül kokulu hikayeler, hatırlamıyorum varsa. Çilek kokulu hikayeler, öyküler vardı, görmüştüm. Bunun gibi arkadaşlar hikayeler var. Bunu almak isterseniz alabilirsiniz. Fiyatı şu anda on yedi liraymış. Şura netlese. Arkadaşlar şu kameranın da netleme sorunu olmasa güzel kamera aslında, fakat on yedi lira olduğunu gördük. Ve en son kitapta bunu arkadaşlar, bu kitap aslında arkadaşlar on beş lira, arkada var. Ee, yine netlemiyor. Neyse. Samet Behrengi'nin bir kitabı, bütün öykülerini anlatan bir kitap. Ee, aslında burada da Sevgi Masalı var arkadaşlar. Ee, Sevgi Masalı var. Yakınlaştırma yapılıyor mu? Yapılmıyor arkadaşlar. Neyse. Ben o zaman göstermeye çalışayım. Sevgi Masalı var arkadaşlar. Şöyle kitapta e, gösterebilirim o zaman. Tam ekran. Şu sonlarda olacaktı arkadaşlar sanırım. Ee, yok değilmiş arkadaşlar. Her neyse. Bugün arkadaşlar size dört tane kitaptan bahsetmek istedim. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğendiğinizde anlayabilirim gelmesini istiyorsanız. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ne eksiklerim ne kusurlarım olduğu varsa da lütfen arkadaşlar altı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere şimdilik.